Merhaba arkadaşlar, bu videonun konusu Orpington tavuklar olacak. 4+1'lik bir takımla videoya başlıyoruz. Öncelikle bu ırkın kökeninden bahsetmek istiyorum. Bu ırk ilk olarak İngiltere'de üretiliyor ve İngiltere'den dünyaya yayılıyor. Bu hayvanların genetiğinde birçok ırkın kanı var arkadaşlar. Birçok çaprazlama yapılmış ve sonuç olarak bu hayvanlar ortaya çıkmış. Orpingtonlara ilk baktığımızda dikkat çeken özelliği hayvanların vücut yapısı. Hayvanlar dev cüsseli hayvanlar. Aynı zamanda kasıları geniş, sırtları geniş, vücut yapıları yuvarlak hatlarda ve kilolu hayvanlar olduğu zaten ilk bakışta en dikkat çeken, en belirgin özelliği. Et üretimi için üretilmeye başlanmıştı ilk başlarda ama zamanla bu hayvanların karakteri yüzünden bu hayvanlar süs tavuğu olarak da üretilmeye başladı. Çünkü Orpingtonlar çok uysal bir tavuk türü. Karakter olarak insanlarla uyumlular, yavaş hareket ediyorlar ve kedi köpek gibi pet hayvanları gibi insanlar bu tavuk cinsini de evlerinde beslemeye başladılar. Aynı zamanda çocuklarla da uyumlu hayvanlar. Bütün bunların yanında görsel olarak da gerçekten şahane hayvanlar. Vücut yapıları, büyük olmaları dikkat çekiyor zaten ilk bakışta. Bütün bu özelliklerin yanında ayrıca birçok renk varyetesine de mevcut hayvanlar. Renk varyetesinin genişliğinin yanında biraz daha vücut yapılarından bahsetmek istiyorum. Hayvanların sırtları çok uzun değil. Bunun yanında boyundan itibaren yükselen bir kuyruk var. Yani tik işareti gibi, V harfi gibi hayvanların vücut yapısı. Vücudun alt kısmı ise yuvarlak hatlara sahip. Küçük bir kuyrukları var. Kuyruk yapıları çok gelişmiş değil. Bunun yanında tüyleri çok gelişmiş, kalın tüylere sahipler. Bu da hayvanı olduğundan daha da iri gösteriyor. Ortalama büyük ırk bir tavuk da 3,5-4 kilo, horozlar da 5 kiloya kadar çıkabiliyor. Orpingtonlar da aynı kilo seviyelerine kadar çıkıyor. Normalde baktığımızda daha kilolu gözükürken ortalama bir dev tavuk türüne göre aynı kiloya sahipler. Bu da tüy yapılarının kalın ve kabarık olmasından dolayı olduğundan daha kilolu gözüküyorlar aslında. Biraz da yumurta adetlerinden bahsetmek istiyorum. Ortalama bir Orpington tavuğu da 180 kadar yumurta yapabiliyor. Tabi bunda bakım da önemli, yaşam koşulları da önemli. Bakımı ve yaşam koşulları iyi oldukça bu adet daha da artabilir, daha da azalabilir. Orpington tavuklar için pek çok renk varyetesi olduğunu söylemiştim. Bunların içerisinde en popüler olanı, Türkiye'de de en yaygın olanı buff rengi diyebilirim. Bu da deve tüyü rengi diye geçiyor literatürde. Videoda gördüğünüz tavuklar buff rengi tavuklar. Yani turuncu renk tonları buff Orpington diyebilirim. Tabi burada rengin ayrı bir önemi var. Çünkü rengin popüler olması ya da kolay üretilebilmesi, daha yaygın renk olması fiyatlarını düşürüyor. Daha ender, nadir renkler daha fazla para ediyor. Örneğin Jubilee Orpington çok fazla popüler, yaygın değil. Videoda gördüğünüz horozlar Jubilee Orpington. Yani porselen rengi ya da Spectac Sussex'teki renk Orpington'da Jubilee Orpington olarak geçiyor. Yani ismi değişmiş. Jubilee rengi sadece Orpington için geçerli bir renk diyebilirim.
Genel olarak Orpingtonlara baktığımızda pek çok artısı olduğunu söyleyebilirim. Bu hayvanların en büyük başarısı da kendilerini süs tavuğu olarak kanıtlamış olmaları. Çünkü süs tavuğu dediğimizde aklımıza gelen öncelikle bantam ırklar, yani küçük minyatür ırklar. Aynı zamanda bu hayvanların herhangi bir paçası, kafasında takkesi gibi süs tavuklarında olan özellikleri de yok. Yalnız karakterleriyle kendilerini süs tavuğu olarak kanıtlamışlar. Çünkü çok uysal hayvanlar olduğunu söylemiştik. Yani şöyle düşünmek gerekirse dev ırklar içerisinde Brahma'dan başka süs tavuğu dediğimizde aklımıza gelen bir ırk var mı? Bence yok, benim aklıma gelmiyor. İkinci sırada bence Orpingtonlar kesinlikle süs tavuğu olarak dev ırklar içerisinde kendini kanıtlamış. Yani bu çok zor bir şey. Hani hem dev ırk olacak hem de süs tavuğu olarak yetiştirilip beslenecek. Dev ırk olup da süs tavuğu olarak yetiştirilip beslenebilen bir ırkın gerçekten iyi özelliklere sahip olması gerekir. Orpingtonlar da bence bunu kanıtlamış, başarmış ırklardan bir tanesi. Kesinlikle Brahma istisna, onu bir kenara koyuyorum. İkinci sırada bence kesinlikle dev ırklar arasında eğer ki bir süs tavuğu varsa o da Orpington'dur. Bu ırk ile ilgili bildiğim bütün her şeyi aktarmaya çalıştım. Umarım başarılı bir video olmuştur. Bu videonun da sonuna geldik. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.